Help Kalpten iman. Biat etmek, boyun eğmek, teslim olmak. Download image. Biat etmek, boyun eğmek, teslim olmak. H Z. Allah C. C. Adem babamızı yarattığı zaman meleklere Adem'e secde edin emrini vermişti. İblis hariç hepsi etmişlerdi. Kibrine yenilen İblis ise H Z. Allah'ın rahmetinden kovulmuştu. Bu başlangıçta H Z. Allah'ın kibre kapılanlara düşman olduğunu öğrenmiş olduk. Bu hadiseden biz müminler ders almalıyız. Çok hadiseler var da biz Resulullah S. A. ve Efendimizin Mekke'ye girmek için onlara verdiği tavizleri hatırlayalım. Ayıya dayı demedi, işini H Z. Allah'a havale etti. Ashab-ı kiramın itirazına rağmen müşriklerin dediklerini kabul etti. Bu sabrın neticesinde ashab-ı kiram Mescidi Haram'a girdi, tavaflarını yaptılar. Bir zaman sonra da H Z. Allah C. C. Müslümanları destekledi, onlara zafer nasip etti. H Z. Allah C. C. kibirden nefret ediyor, sabrı ise çok seviyor. Ayet-i kerimelerde sabredenleri müjdele buyurması da bu gerçeği yansıtıyor. Başkaldırmak, isyan etmek, felaketi davet etmek demektir. Yangınlar, ölümler bu başkaldırmalardan meydana gelmiyor mu? Hatırlayın Irak'ı, Libya'yı, şimdi ise Mısır'ı, Suriye'yi, kaynağı isyan değil mi? Dün gece H Z. Hüseyin Efendimizin Kerbela hadisesini okudum, tabii ki gözyaşlarımla. H Z. Hüseyin Efendimiz sert, kararlı mizaca sahipti. Onu fikrinden caydıramadılar. Kerbela'ya gitmemesi için çok yalvardılar fakat kararından dönmedi. Ben Muaviye'ye biat etmem dedi. Biat etseydi ne olurdu, kan dökülmezdi. Gezi olayları altında yatan gerçekte hep aynı isyan, hep iktidar olma hırsı. Bu hırsları H Z. Allah C. C. sevmiyor, isyan edenleri kendi hallerine bırakıyor. Çünkü o iktidarı o halkın başına veren H Z. Allah olduğuna göre isyan eden halk H Z. Allah'a baş kaldırmış gibi oluyor. Bir işe kibir karıştığı zaman o işte şeytanın parmağı var demektir. Ulul emre itaat H Z. Allah'ın emridir, kim baş kaldırmış ise cezaya uğramıştır. H Z. Allah C. C. bütün Müslüman devletlerinden fitneyi defetsin, birlik, beraberlik, kardeşlik nasip etsin inşallah. Kalpten İman Yusuf Kutan. Help.